Erkekler, kaçınmanız gereken 5 tehlikeli kadın tipi var. Açıklayacağım. 1 numara. Arkadaşım dediği birçok erkekle çevrili bir kadın. Bu kadın aldatır ve patolojik bir yalancıdır. O erkekler sizin yerinize geçecektir. Böyle kadından kaçının. 2 numara. Sizi paranız için isteyen ve size hiçbir değer katmayan bir kadın. Bu kadın finansal bir vampir ve parazittir. Böyle kadından kaçının. 3 numara. Sizden gelen talimatları, düzeltmeleri ve yönlendirmeleri kabul etmeyen bir kadın. Bu kadın aşırı kibirlidir ve sizi mahveder. Böyle kadından kaçının. 4 numara. Size huzur vermeyen, öfkeli, kırgın ve mutsuz bir kadın. Böyle kadından kaçının. 5 numara. Size sürekli saygısızlık yapan bir kadın. Bu kadın hayatınıza ait değildir. Böyle kadından kaçının. Eğer Zewsta'yı takip etmiyorsanız, muhtemelen bizi bir daha göremeyeceksiniz. Eğer takip ediyorsanız, tebrikler. Her gün daha da gelişiyorsunuz.